Merhaba, ben uzman klinik psikolog Buse Gözcü. Bugün sizinle aşk konusunu, çok merak edilen bir konu konuşacağız. Aşk biter mi? Aşkla sevgi arasında fark nedir? Biten aşk tekrardan alevlenir mi? Ki burada bittiğini spoiler vermiş oldum. Sevgi biter mi? Sevgi oluşturulur mu? Yoktan var edilir mi? Aşk yoktan var edilir mi? Gibi sevgiyle aşk arasındaki fark nedir? Gibi konuları detaylı olarak işleyeceğiz. İsterseniz çok beklemeden başlayalım çünkü anlatacak çok şeyim var. Öncelikle aşk beyinlerimizin genlerimizi gelecek nesillere aktarabilmemiz için bize oynadığı bir oyun, bir illüzyondur. Beynimiz sağlıklı gözüken bir birey gördüğü zaman, tabii bu her sağlıklı birey için olmuyor. Yani bana sağlıklı gözüken birey farklıdır. Çünkü benim kriterlerim farklıdır. Atıyorum ben daha koyu tenlileri daha doğrusu sağlıklı bulurken bir başka birey daha açık teni sağlıklı bulabilir gibi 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 özellikler çoğaltılır. Gözümüze sağlıklı gelen bireylere aşık olma eğiliminde olduğumuz söylenebilir. Mesela bu kadınlarda 90-60-90'ın beğenilmesinin bir diğer sebebi de aslında bir diğer değil, temelde sebebi bu. Bu doğurganlığın simgesidir. Dolayısıyla bilinç dışına arka planda giden mesaj o kişiyle beraber olursanız daha fazla çocuk sahibi olma ihtimalinizin arttığına dair bir gizli mesaj. Bunun dışında mesela erkeklerde baktığınızda daha kaslı, iri yapılı erkeklerin kimisi tarafından beğenilmesinin sebebi yine çocuğumu korur kollar inancıyla. Kimi kadın baktığınızda daha maddi durumu yeterli erkeklere aşık oluyor. Bu da yine çocuğunu koruma, kollamadan. Kimi kadın da daha zeki bulduğu erkeklere aşık olma eğiliminde. Bu da yine çocuğunun geleceğini bu şekilde koruyabileceğine inandığından. Aslında baktığımızda farklı farklı olmasının sebebi temelde ailede ne öğrendiysek, neyin bizim hayatta kalma içgüdümüzü desteklemesiyle alakalı. Mesela ben atıyorum ailemde çok zekaya önem verilirdi. Dolayısıyla benim hayatta kalma içgüdümü destekleyen şey çocuk sahibi olmayı düşündüğüm, yani beraber olmayı düşündüğüm kişinin zeki olması benim için hayatta kalma kriteri olabilir. Ya da başka bir ailede bu maddi durumsa o ailede yetişen kişi maddi durumu daha yeterli kişilere bakacaktır. Çünkü bu hayatta kalma içgüdüsünü destekleyecektir gibi gibi örnekler çoğaltılabilir.
Bunun dışında aşık olarken başka nelere bakıyoruz? Şimdi küçüklüğünüzden beri aynaya bakıyorsunuz ve aynada gördüğünüz kişi belli. Aynı zamanda size benzer yüz simasına sahip bir ailede büyüdünüz. Annenizi babanızı görüyorsunuz bilmem kaç yıldır. Dolayısıyla kendimize benzeyen, yani sima olarak benzeyen kişileri yine seçme eğilimindeyiz. Çünkü çok daha güvenilir geliyor. Etrafınıza, çevrenize şöyle bir bakın. Genelde çiftler aşağı yukarı çoğunlukla birbirine benzerdir. Tabii tek kriter bu olmadığı için hepimiz de kendimize benzeyen kişiyi seçmiyoruz. Ama bu da bir kriter. Bunun dışında, bu arada bunu yapmamızın sebebi şimdi kendimizi görmeye alışık olduğumuz için ve aileden büyüdüğümüz aile ortamındaki o simayı görmek bize güvende hissettirdiği için temeldeki güven aslında aşkı tetikliyor burada. Çünkü güven duygusu inanılmaz önemlidir. Hatta bu çift terapisinin kurucusu John Gottman'ın, John Gottman bu arada uzun yıllardır çeşitli laboratuvar ve doğal ortamlarda çiftler üzerinde deneylerle desteklediği çalışmalar sayesinde çift terapisini kurmuştur. John Gottman'ın Erkekler için Kadın Rehberi diye bir kitabı var. Bu kitabın ilk sayfasında dediği şey, en önemli cümlesi: bir kadını gerçekten ilişkiye dahil etmek istiyorsanız, ya da bu tek gecelik bir ilişki de olabilir, fark etmez. Tek sağlanması gereken kriter güvendir. Kadınların tek aradığı kriter gerçekten güvendir. Bunu söylemese miydim şu an bilemedim, çok aslında şey de vermiş oldum. Neyse, güven, bir kişiye güvendikten sonra o kişiyle ilgili duyguların gelişmesine, yeşermesine olanak sağlar. Dolayısıyla bu çok önemli. Şimdi baktığımızda sadece bize benzer kişiler değil, bunun dışında mesela mimik de olabilir. Size bakım veren, büyüten anneniz, babanız veya başka bir kişi fark etmez. Onun bir mimiği olsun. Mimiği de şöyle kaşını kaldırmak olabilir. Şimdi dolayısıyla siz o kişinin size verdiği güvenle bu mimiği birleştirirsiniz. Çünkü beyin çok fazla enerji harcamak istemez. Zaten çok fazla vücutta üretilen enerjinin büyük bir kısmını beyin harcıyordur. Dolayısıyla sürekli sürekli çok enerji harcadığı için bazı yerlerden kısması gerekir. Bu nedenle de biz bir takım şemalar geliştiririz, alışkanlıklar geliştiririz. Bir şeyleri birbirine bağlama eğilimindeyizdir. Şimdi baktığımızda Annenizin şöyle bir mimiği vardı ve siz annenize güveniyorsunuz. Dolayısıyla çok uzaktan birini gördünüz ve o kişiyi hiç tanımadan aşık oldunuz. Bu nasıl gerçekleşiyor? Farkında değilsiniz ama belki onun şöyle bir mimiği vardı ve siz çok uzaktan görmenize rağmen birden o kişiye güvendiniz. Yani bazen hatta şey deriz, seni sanki yıllardır tanıyor gibiyim. Aslında orada o kişide tanıdığımız bir şey var. Dolayısıyla ona aşık oluyoruz, olma eğilimindeyiz yine. Başka mimikler de dahil tabii. Yine bu bize bakım veren kişiye güvendiğimiz için aynı zamanda sadece güven de değil. Mesela bize bakım veren kişide başka özellikler olsun. Atıyorum dürüst, sadık, ne olabilir? Yalancı da olabilir. İlla her şey iyi olmak zorunda değil. Dolayısıyla hayatımıza aldığımız kişiye de direkt o kalıpla bakıyoruz maalesef. Ve bunun farkında olmuyoruz. Bunların hepsi bilinç dışı süreçlerde gerçekleşiyor. Yani gerçekten neden aşık olduğumuzun belki farkına varabiliriz ama bu çok hani karmaşık, en azından bir tanesinin farkına varabiliriz. Karmaşık ve yoğun bir durum olduğu için çok da bilinçli olmuyor bu süreç. Sonrasında başka nelere aşık olma eğilimindeyiz? Karakter olarak bize benzeyen kişilere de yine aşık olma eğilimindeyiz. Çünkü kendimizi biliyoruz ve zaten tanıştığımız herkeste de bir ben arıyoruz. İzlediğimiz her filmde bir ben arıyoruz. Okuduğumuz her kitapta bizim hayatımıza benzer bir şey var mı diye bakıyoruz. Yoksa sıkılıyoruz. Dolayısıyla karşımızdaki insanda da kendimize ait, kendimize benzeyen bir takım özellikler bulmamız yine o kişiye güvenmemizi sağlıyor. Bu da bir diğer sebeplerden bir tanesi. Tabii yapay olarak da aşk geliştirilebiliyor mu? Evet, geliştiriliyor. Başka bir videomda zaten 2 tane video koydum bununla beraber. Diğer videomda diyeyim, panik atakla ilgili olan Worcester'ın Aşk Köprüsü deneyinden bahsetmiştim. İsterseniz o videonun başını izleyebilirsiniz, hemen başında. Bu şekilde yapay olarak da aşk aslında geliştirilebiliyor. Fakat şöyle bir şey var. Aşkın bir ömrü var. Bilim adamlarına göre aşkın maksimum süresi 3 yıl. Fakat bu illa 3 yıl sürecek anlamına gelmiyor. Bu 3 yılda bir gün bitecek. Bu bir hafta da olabilir. Bir hafta sonunda da aşkınız bitebilir. 3 yıl sonra da aşkınız bitebilir. Bunun bir belirleyicisi tam olarak bilinmiyor. Fakat Şu biliniyor ki aşık olduğumuzda beynimizde birçok hormon salgılanıyor. Oksitosin, bağlılık hormonu, sadece aşık olduğumuzda değil, sosyal ortamlara girdiğimizde ve aktivitelerde bulunduğumuzda da birisiyle yine salgılanır. O kişiyle aramızdaki bağı kuvvetlendirir. Kadınlar biraz daha erkeklere nazaran fazla sahiptir. Annelik içgüdüsü dediğimiz şey aslında buradan gelir. Bağlılık hormonu oksitosin salgılıyoruz. Ne kadar çok vakit geçirirsek, ne kadar çok yakınlaşırsak o kadar fazla aslında birbirimize bağlanmamızın sebebi bu yaramaz hormon. Bunun dışında dopamin hormonu, hormonlardan zaten çok çok bahsettiğim için diğerlerinin detayına girmeyeceğim. Vazopresin, işte serotonin, onun dışında bakayım adrenalin gibi bir takım hormonlar salgılıyoruz. Bu hormonların hepsini salgıladığınızda karşınızda bir ayı da olsa o ayıya da aşık olursunuz. Öyle etkili, öyle etkisi altında bırakan hormonlar. Dolayısıyla o sırada çok da düşünebildiğinizi söyleyebilir miyiz? Söyleyemeyiz. O yüzden bazen dışarıdan bize bakanlar ya yani hani nasıl beraber oldunuz, nasıl aşık oldun deyip çok da anlam veremeyebiliyorlar belki ama o öyle gerçekleşmiyor işte. Siz de o sırada deli gibi yanıp tutuşuyor olabiliyorsunuz. Bu aşkın, yani bu hormonların salgılandığı süreç boyunca aşk devam ediyor. Fakat sürekli aynı yoğunlukta salgılanmıyor. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Dopamin hormonu da orada bir işlevini seviyorum. O yüzden bahsetmek, araya sıkıştırmak istedim. Dopamin de mesela o kişiyle mesajlaşırken onun verdiği güvenden kaynaklı beyin diyor ki bu hayatta kalmamız için güzel bir şey. Bizi mutlu ediyor. Biz diyor burada dopamin salgılayalım ki bunu unutmayalım. Sonra dopamin salgılıyorsunuz. Ve bu hoşunuza gidiyor. Ödül gibi geliyor. Yani o kişiyle konuşmak ödül gibi geliyor. O kişiyi görmek ödül gibi geliyor. O kişiyi hayal etmek, onunla bir takım hayaller kurmak ödül gibi geliyor. Hepsinde dopamin salgılıyoruz. Bu da o kişiyle beraber olma isteğimizi ve süreyi uzatan şeylerden bir diğeri. Her neyse biz konumuza dönelim. Gerçi bu da konu içindeydi. Sürekli aynı seviyede salgılanmıyor. Zaman içerisinde bu hormonlar duruma alıştıkça salgılanması azalıyor. Bu süreçte aşk yavaş yavaş bitmeye başlıyor. Fakat zaten şöyle bir şey var. Aşk aslında neydi? Bir illüzyondu. Biz aşık olduğumuz zaman aşk sürecinde karşı tarafı olduğu haliyle göremiyoruz.
Karşı tarafı gördüğümüz hali aslında bizim onu olmasını istediğimiz kişi, olduğunu düşündüğümüz kişi, ona yakıştırdığımız maskeler. Ne gibi? Mesela hani başta söylemiştim ya, annemin bir mimiği vardı. Ben anneme güvendiğim için o mimik sayesinde o güveni de o kişiye yerleştirdim. Bununla beraber bir takım başka özellikler de yerleştirmiş olabilirim. Mesela neydi? İşte çok güvenilirdi, çok dürüsttü, asla yalan söylemez. İşte cömerttir gibi çok alakasız şeyleri de, özellikleri de ona yüklemiş olabiliriz. Ve bu aşk süresince biz o kişinin öyle olduğuna inanırız gerçekten. Onu öyle görürüz. Fakat aşkın bitişine doğru onun öyle olmadığını fark ederiz ve şey denir bu süreçte: sen çok değiştin. Hayır, aslında o değişmedi. Aslında bizim beynimizde salgılanan hormonlar azaldı ve aşkımızın bittiği, bitmek üzere olduğu sinyalleri veriliyor bu noktada. Peki bu noktada ilişkiler ne olacak? İkiye bir yol ayrımına daha doğrusu giriyor. Ya karşı tarafı olduğu haliyle artık görmeye başladığınız için o şekliyle seviyorsunuz ve ilişki artık aşktan sevgiye dönüşüyor ki bu çok daha kuvvetli ve gerçek ve sağlam, güzel bir şey. Ya da onu olduğu haliyle beğenmeyip hayalinizdeki kişiyle o kişinin çok farklı olduğunu fark edip sen değiştin deyip yolumuza devam edebiliyoruz. Ya da bir takım alışkanlıklardan, bağlılıktan, bağımlılıktan daha doğrusu korkularımızdan da gidemiyor, kalıyor olabiliyoruz. Ama bu o kişiyi gerçek anlamda sevdiğimiz anlamına gelmiyor. Ona ihtiyacımız olduğu için orada kalıyoruz. Peki aşk sevgiye dönüştükten sonra ne oluyor? İşte o zaman gerçek bir şey başlıyor. İşte o zaman siz karşıdaki kişiyi olduğu kişi olarak seviyorsunuz. Olduğu haliyle seviyorsunuz. Dolayısıyla o zaman ilişkiler sağlam, uzun süreli ve gerçeğe dönüşüyor. Bu da çok önemli bir nokta. Biz hepimiz aşk bitti diye bir hüsrana giriyoruz, üzülüyoruz ama aslında dönüştüğü şey çok daha güzel. Tırtılın kelebeğe dönüşmesi gibi düşünebilirsiniz bunu. Sevgi biter mi konusuna gelecek olursak, sevgi bitmez. Sevgi ömür boyu süren bir şeydir. Baktığımızda aşkın bir ömrü vardır ama sevginin bir ömrü yoktur. Hayatınızda belki size zarar verdiği için, belki çok büyük olaylar olduğu için hayatınızdan çıkartmak zorunda kaldığınız ama sevmeye devam ettiğiniz birileri olabilir. Birinden hem nefret edip hem sevmeye devam etmenizin bir sebebi vardır. Çünkü biz insanları, birini daha doğrusu bir kere sevdiğimizde, yalnız birini sevmek zorunda değiliz bu arada. Bakın anneniz, babanız ömür boyu seveceksiniz. Birini sevdiğimizde Ömür boyu o kişiyi bize ne kadar kötülük yaparsa yapsın sevmeye devam ederiz. Sevgi böyle bir şeydir temelde. Biz ilişkilerde sevgiyi kaybetme korkusuyla bir takım kendimizi gizlemeye girişebiliyoruz. Gerçek kimliğimizi, isteklerimizi ya da daha davranışlarımızı baskılayabiliyoruz. Aslında gerçekten sevildiğiniz bir ilişkide ne yaparsanız yapın o sevgi bitmeyecektir. Karşı tarafa zarar verirseniz tabii ki karşı tarafın ilişkinizi bitirmekle ilgili bir karar vermesi gerekiyor. Fakat çok absürt bir şey yapmadığınız süre boyunca sevgi bitmez. İlişki bitebilir, dediğim gibi zarar verirseniz, ama sevgi yine bitmez. Dolayısıyla sevgiyi kaybetme korkusuyla eğer hayır diyemiyorsanız, tavrınızı koyamıyorsanız buraları da bir an önce hayatınıza yavaş yavaş sokmanızı temenni ederim. Bunun dışında sevgi oluşturulabilir mi dedik. Evet, sevgi sonradan o da oluşturulabilir. Şimdi baktığımızda psikolojide şöyle bir şey var. Bir insanın size karşı duyguları olmasın ya da size karşı negatif duyguları olsun, hiç fark etmez. Siz o insanı zamanla sevmeye başladığınızda, ona bir takım bir şeylerini beğendiğinizi söylediğinizde, takdir ettiğinizde zaman içerisinde ondaki o dopamini tetiklemeye başladığınız için, çünkü ödül veriyorsunuz aslında ve bu hoşuna gidiyor. Hoşuna gittiği için sizden hoşlanmaya başladığıyla bu duyguyu birleştirecek ve zaman içerisinde sizden hoşlanmaya başladığını düşünecek ve zaman içerisinde gerçekten de sizden hoşlanmaya başlayacak. O da karşılık, doğada karşılık ilkesi vardır. İnsan iletişiminde daha doğrusu doğal olarak diyeyim, karşılık ilkesi vardır. Siz biri size bir şey söylediğinde, çok güzelsin dediğinde teşekkür ederim sen de öylesin deriz hemen, ki bunu tavsiye etmiyorum. Sadece size güzel bir şey geldiğinde teşekkür ederim demeniz yeterli. Siz de ona bir şey deme gereksinimi duyduğunuzda tam olarak onu kabul etmiş hissetmiyorsunuz. Bu da özgüvenle alakalı bir durum, uzun vadede zedeleyebiliyor. O yüzden güzel bir şey geldiğinde bunu alıp teşekkür etmek yeterli olacaktır. İlla karşılığını o noktada vermenize gerek yok. Zaten güzel şeyler karşılıklı değildir, karşılıksızdır. Yani karşılığı beklenerek verilmez gerçek olan şeyler.
Fark ettiyseniz siz de hemen karşılığını verme eğilimine girersiniz. Dolayısıyla bu kişi de siz onu takdir ettiğinizde, beğendiğinizde doğal olarak karşılığını verme eğilimine girecek ve karşılığını verdiğinde de kendisini şöyle hissedecek. Demek ki ben de onu beğeniyorum ya da seviyorum ya da onun bir takım davranışlarını seviyorum. Hatta sırf belki karşılığını verebilmek için sizin takdir edilebilir özelliklerinize dikkatini o anda yoğunlaştıracak ve belki daha önce fark etmediği ama gerçekten takdir ettiği bir özelliğinizi fark edebilecek ve gerçekten sizi sevmeye başlayacak. Yani sevgi de aşk da aslında sonradan oluşturulabilir şeyler. Nefret de sonradan oluşturulabilir şeyler. Biz karşıya nasıl davranırsak onun geri dönüşü de bize aynı şekilde olacaktır. Bakayım bu konuyla ilgili başka ne söyleyebilirim? Bir de tabii aşk oluşturulur mu sonradan kısmını söylemedim. O diğer videoda izlersiniz demiştim ama direkt somut örneklerle vermek istiyorum. Eğer ilişkinizdeki aşk söndüyse ve onu tekrardan alevlendirmek gibi bir arzunuz varsa partnerinizle heyecan duyabileceği bir yere gidebilirsiniz. Mesela Luna Park gibi gondola bindirebilirsiniz. Tabii şu pandemi döneminde çok mümkün olmayabilir tabii ama sonuçta bu videolar ileride de kalacak. Yani demeye çalıştığım şey şu. Partnerinizin kalp ritmini hızlandırdığınız süreç boyunca aşkı tekrardan alevlendirmeniz mümkün. Bu onu ister korkutarak olabilir, korku filmine götürebilirsiniz. İster heyecanlandırarak olabilir. Unutmayın, siz karşı tarafa nasıl davranırsanız size aynı şekilde davranılacaktır. O yüzden kendinize nasıl davranılmasını istiyorsanız karşı tarafa öyle davranın cümlesi aslında psikolojideki kendini gerçekleştiren kehanet dediğimiz bir duruma örnektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bilgilendirici olmuştur. Aşkla ilgili aslında daha konuşsam çok şey anlatırım ama şu an gözlüğüm olmadığı için tam göremesem de sanırım 20 dakikayı falan geçti. O yüzden benim artık bu videoyu kırpıp önemli bilgileri almam ve size sunmam gerekiyor. İlerleyen videolarda ben yine aşkla ilgili detaylar bilgilendirmeler vereceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma üye olup takip etmenize gerek yok. Beğenmeniz falan da gerekmiyor. Yeter ki bir şeyler katmış olayım. Memnun oldum. İyi günler.